Merhaba, Pinocet kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı hem Spotify'dan hem de YouTube'dan takip edebilirsiniz. Herkese iyi seyirler dileriz.
Bir Sonbahar Hikayesi. Can yazın çok eğlenmişti. Denize girmiş, güneşin altında oynamıştı. İstediği gibi tişörtler, şortlar giymişti. Ama Can bir gün kalktığında dışarıda şakır şakır yağmur yağdığını gördü. Rüzgar esiyordu. Havadaki bu değişiklik de neydi? Can camdan dışarı bakarken annesi, "Günaydın, okul zamanı," diyerek içeri girdi. Can okula gideceği için erkenden kalkmıştı. Yaz boyu arkadaşlarını, öğretmenini özlemişti. Sonbahar gelince okullar açılırdı. Can hemen yatağından kalktı, giysilerini giydi. Annesi, "Biraz kalın giyin, artık havalar soğudu. Kısa tişörtlerle üşüyebilirsin," dedi. "Yağmurluğunu giyinmelisin." "Haklısın anneciğim," dedi Can. Artık havalar soğuyordu. Üzerine kalın giysiler giyinmeliydi. Bir arkadaşı ince giysilerle dışarı çıktığı için hasta olmuştu, okula gelememişti. Can hasta olmak istemiyordu. Yağmurluğunu, pantolonunu ve ayakkabılarını giydi. Artık okula gitmeye hazırdı. Annesiyle birlikte evlerinden çıktılar. Okula doğru yürümeye başladılar. Yollar yapraklarla doluydu. Artık yeşil yapraklar sararmış, ayaklarının altında sarı, kahverengi yapraklar hışırdıyordu. Şemsiyelerini açtılar. Yağmur yağıyordu. Ama hava çok soğuk değildi. "Anne, hava çok soğuk değil," dedi Can. "Evet, sonbaharda havalar biraz soğur. Daha çok yağmur yağar. Kışın havalar daha da soğuyacak. Sonbahar kışa hazırlık gibidir. Ama havaların sıcak olduğuna aldanmamalıyız," diye öğüt verdi annesi. Can ve annesi sohbet ederek yürürken Can uzaktan okulunu gördü. Bütün bahçe arkadaşlarıyla doluydu. Hemen annesine döndü. "Okulumu çok özlemişim anneciğim," deyip annesini öptü. Ona el sallayıp okuluna doğru koştu. Ve arkadaşlarıyla beraber hasret gidermeye başladı.
Evet arkadaşlar, masalımızı beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.